Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar herkese. Tam da 22.18'de tam direncin olduğu yerde kalmış arkadaşlar. Tepki alımları geldi. Buralara kadar düştü arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan yukarı yönlü çıktı. Zaten bizim takip listemizden bir tanesindeydi bu da. Safkar ve BRYAT tavan yaptı yine. Beklentimiz o yöndeydi onlarda. Şişe'de yaklaşık olarak %5 demiştik. Aslında %5'i görmüş, dönmüş oradan. Yine yükselmeye başladı ondan sonra ve orada kaldı. Bunlar önemli. Şöyle bakalım. Var mı gelen giden? Evet, gayet güzel. Herkese iyi akşamlar. Bugün Cemaş ne yapmış bakalım hemen. Zamanında ne demişiz? Ne olmuş bakalım. Şunu keselim şuradan.
Bakın arkadaşlar çizdiğim gibi dokundukça yukarı çıkıyor. Dokundukça yukarı çıkıyor. Şu anda alış kısmında daha yani sat kısmı vermemiş daha bize günlükte. Tam aslında çizginin orada 4 saatlikte karar verecek. Büyük ihtimalle yarın sabahtan karar verecek. Büyük ihtimalle aşağı düşecek biraz. Ondan sonra düzeltme yapacak diye tahmin ediyorum. Bakalım bir gerçekten öyle mi olacak? Yani bir tık daha aşağı düşebilir. 2.23 zaten büyük direnç var. Büyük ihtimalle buradan böyle döner diye tahmin ediyorum. Şöyle geldiği gibi şöyle yapıp belki buradan yukarı çıkabilir. Ya da olduğu gibi buradan şöyle bir tık altına inip buradan çıkabilir böyle. Sanki bu tepkiyi verecekmiş gibi duruyor. Kısa vadede böyle. Bir de şöyle bakalım. Yeşil mum kapanışı yapmıştı. Yani sabah erken saatiyle 24, 23'ten dönmüş, 24'e atmış kendini. Ortada kalmış. Yani aslında bu da bir karar verme aşaması gibi bir şey ama şu anda aşağıda yönü görünüyor 15 dakikada. Dediğim gibi aşağıdan şöyle dönüp buradan dönme olasılığı biraz daha yüksek gibi duruyor. Tabii yarınki alış satışlar da önemli, haberler de önemli. Bunlara bakacağız. Evet arkadaşlar, ittifak hiç çıkmayan hisse yapmışlar. Aslında öyle değil o. İttifak ben buraya eklemiştim. Ona da bakalım. Aslında alış gelmiş. Bakın 25.000, 10.000, 10.000. Ama nereden gelmiş? 24'ten gelmiş. 24'e doğru çıkmaya istemiş. Kaçta kapatmış? Ekside kapatmış. Yani al sat yapmışlar sürekli. Yani şu anda bunun tepkisine şöyle bakalım. Yani küçük yatırımcıyı hep kitlemişler arkadaşlar. Yani ben her zaman ne diyorum? Şu alanlar kısmına baktığınızda şurası buradan büyük değilse demek ki küçük yatırımcının elini affedersin vermişler. Şimdi ben mesela bugün Cemaş'a baktım. Gün içerisinde canlı yayın da açtık. Şimdi Cemaş'ta nasıldı arkadaşlar? Burası biraz büyüdü. Büyüdü. Sonra düşürdüler, aldılar. Baktık ki en çok satanlar arasında kimler var arkadaşlar? En çok satanlar arasında kimler var? Diğer kısımlar var değil mi arkadaşlar? Yani küçük yatırımcı çok fazla satmış. Bir de vakıf satmış. Arada birkaç tane daha var ama yani en çok küçük yatırımcı satmış. Amaç ne biliyor musunuz arkadaşlar burada? Yukarıdan alan büyük yani küçük yatırımcılar aşağıdan satmasını istemesi. İttifakta da aynı şekilde geçerli. Şimdi ittifakı şöyle bir açalım.
İttifak hiç tahmin etmediğiniz zaman yükselecek de onu söyleyeyim size. Şöyle bakalım. Biz daha önce ne dedik arkadaşlar? Bu 2.39'u görecek, gördü. Şimdi şunu ben biraz daha düzeltirsem daha net çıkacak. 4 saatlik. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle biraz daha düzelteyim. Bunun 0.618 yeri neresi arkadaşlar? Burası değil mi? Şimdi orayı bir çizelim şöyle. 2.14 civarı, yani 2.12 civarı. Şimdi bu buradan düştü ve yani buradan döndü ve yukarı yönlü çıktı. Şimdi bunun 0.618'ine bakacağız. Nereden dönme ihtimali var bir daha? Bu çıkışın bir daha ideal dönüşü var arkadaşlar. Neresiymiş arkadaşlar orası? 2.22. Yani tekrardan 2.22'yi görmek ister. Ondan sonra yukarı yönlü çıkmak ister. O da ne kadar çıkar onu söyleyelim. Eğer buradan dönerse arkadaşlar 2.37'yi görecektir bu. Şöyle biraz daha büyüteyim, daha net görün. Yani şöyle çizdim arkadaşlar. Eğer buradan dönmek isterse, aşağı doğru düşüp buradan çıkmak isterse 2.37'yi görmek ister. Şimdi biz buraya düştüğünde ne dedik arkadaşlar? Biz burayı görecek dedik ortalama. Tutalım şöyle. Neye göre söyledik biz bunu? Bir öncekinin dönüş noktasına göre söyledik. Yukarı yönlü çıkacak dedik. Çıktı bu. Burayı geçti. 2.40 oldu. Döndü. Biz 2.39 demişiz. 2.40'ı görmüş, dönmüş oradan. Sonra toparlayamadığı için aşağı doğru dönmeye başladı. Çok uzun bir süre bekletti insanları. Şimdi burada maliyet düşürmeyi bilseydiniz yani buradan çok rahat bir şekilde çıkılırdı. Niye? Çünkü 0.618'e dokundu, yukarı yönlü çıkmaya başladı bu. Yani buraya kadar maliyetler düşürülmüş olsaydı buradan yine çıkılırdı artıyla. Fakat hadi diyelim ki biz buradan aldık. Şimdi tersteyiz. Şimdi buradaki tersteki mantık şu. Bekleyeceksiniz, bekleyeceksiniz. Nereye kadar? 0.618'e geldiğinde alım yapacaksınız. Sonra buraya geldiğinde alım yapacaksınız. Ondan sonra diyeceksiniz ki 2-3 kademe çıktıktan sonra satacaksınız. Yani bu hisseden çıkmanın yolu bu. Fakat şu andaki yönü aşağıda. Yani aşağıya doğru satmaya başlamış. Alım var mı? Var. Ama bu hissenin bir başına sonuna bakmanız lazım arkadaşlar. Bu hisse yani 10'lardan 15'lerden gelmedi. Kaçlardan çıkmış arkadaşlar bu hisse? 1.40'lardan, işte 1'lerden gelmiş. Değil mi arkadaşlar? En fazla 1.95 görmüş daha önce.
2019'da 1.95 görmüş. Ondan öncesi de birlerde. Yani bu hisse birileri aldı aldı yükseltti bu hisseyi. Sonra birilerinin ellerine bıraktı bunu. Biz ne dedik? Bir ideal çıkışının bir dönüşü var dedik. Buradan tekrardan yukarı yönlü çıktı. Buraya kadar geldi. 2.87'ye geldi. Ondan sonra bir daha aşağı düştü. Sonra bir daha çıktı, bir daha düştü. Bir daha çıktı, bir daha düştü. Şimdi bu ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Küçük yatırımcı aldıkça satıyorlar. Aldıkça satıyorlar aşağı doğru. Yani 2 yükseliyor, satıyorlar. 2 yükseliyor, satıyorlar. Burada bu var. Ne zaman burada yükselmeye başlar onu söyleyeyim. Yani büyük yatırımcılar diğer hisselerden kendilerini kopardıkça, bu hisseden de çoğu kişi sattıkça, kıpırdamadıkça o zaman bu hisseye girmeye başlarlar. Çünkü ne diyecekler? Evet, bu artık küçük yatırımcı elindeki malları satmış. Biz artık yavaş yavaş buradan toplayalım. Tepkisi olduğunda başlayacak. Şu anda aslında mal topluyorlar gibi görünüyor. Buradan alıyorlar, buradan satıyorlar. Buradan alıyorlar, buradan satıyorlar. Şimdi bu ne zaman 0.700'lere düştü? 1.61, bakayım bir saniye, büyük dönüşüm. Şurası. 1.75'lere düştüğünde bu birden fırlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani buralara geldiğinde, şuralara geldiğinde, 1.60'lara, 1.70'lere geldiğinde bu yukarı yönlü bir direkt fırlar. Çünkü neden? Düşebileceği en düşük noktasına kadar gelmiş olacak. Ondan sonra da yukarı yönlü yavaş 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 çıkmaya başlayacak. Kısacası arkadaşlar şimdi çok fazla zamanım da yok. Hemen böyle hızlı hızlı geçeceğim ittifak içinde. Sonra Peker'e bakacağız. Ondan sonra da herhalde başka kimse olmadığı için çok fazla yorum da yapmayacağım. Şöyle kısaca bakmak gerekirse okey. Şimdi bu yükselecek fakat öyle bir zamansız yükselecek ki safkar gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir de şunu açayım. Hatta şuraya safkar yazayım. Herkes artık bunu öğrendi. Çok kişi görmüştür. Düştü, düştü, düştü. Kimsenin böyle fark etmeyeceğini, biz neresiydi diyorduk? 10.80'ler civarından dönmesi gerekiyordu. 10.70'e düştü. Ondan sonra dedik ki bunun şuraya gelmesi lazım. Şuradaki çizgiye gelmesi lazım. Bakın arkadaşlar 10.06. Şöyle biraz yaklaşırsam daha net detaylı çıkıp bakabilirim aslında oraya. Şurası. Tam şurası arkadaşlar. Kaç burası? 9.98. Bu kaçı görmüş arkadaşlar? 9.85'i görmüş. Yani burada herkesi sattırmışlar arkadaşlar. Sattırdıktan sonra almışlar. Burada al tepkisi vermiş. Yine satmışlar. İkinci denemesi, sonra üçüncü denemesinden sonra yukarı yönlü tavan tavan çıkartmışlar. Yani Tamamen buranın altına da düşürerek ondan sonra başlamışlar almaya. Çünkü buranın altı iyice aşağıya doğru düşüyor arkadaşlar. O yüzden 8'lere kadar düşecekti bu. Yani şuraya kadar gelmesi gerekirdi. 8.08'lere kadar, hatta 8.06'ya kadar düşmesi gerekirdi. Ne yaptılar? Buradan daha da fazla şey yapmadan hemen yukarı yönlü tavan tavan çıkmaya başladı. Şimdi bu kaça kadar çıkma ihtimali var? 16'ya kadar çıkma ihtimali var. Fakat biz ne diyoruz her zaman? 16'yı biz öngörmeyelim. Daha da düşük görelim. 14 görelim. 13 görelim. Şimdi ben mesela diyordum ki buradayken 12 görmesi gerekiyor. 12'yi gördü. Şimdi 13'ü görmesi gerekiyor diyorum. Şimdi bir tavan daha geleceğini düşünüyorum ben. 13'ü 14'ü görecek büyük ihtimalle. Ondan sonra 16'ya doğru yolu var bunun. Yani şunu da şöyle çizeyim burada. Daha sonra da kalmasın. İlk etapta şöyle şunu da çizelim. İlk etapta göreceği yer arkadaşlar 13, bakayım burası 76 civarı. Önce 13.76'yı görecek. Ondan sonra 14, 16'lara doğru çıkacak arkadaşlar. 14, 15, 16 diyecek, çıkacak. Şimdi bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Yani siz tepki alımını nereden bakacaksınız? En ideal noktasına bakacaksınız. Şimdi bir önceki şeye ittifa bakalım şimdi. Maliyet düşürme de işte burada başlıyor. Bazı arkadaşlarımız bu konuyu öğrenmiş. Benim de hoşuma gitti. Maliyet düşürmeyi bilmeleri güzel. Şimdi bunun en ideal yeri neresi arkadaşlar? Şöyle bakalım. 0618 buralar arkadaşlar. Buralara geldiğinde alım yapılacak. Yani şu ikisinin arasından alım yapılacak arkadaşlar. Nereye gelmiş? Buraya dokunmuş, çıkmış. Yani tam altına da değmemiş. Eğer buraya geldiyse de bunun da biraz altına geliyor. Yani tam buradan olmuyor arkadaşlar. Ama siz buraya emrini girersiniz, izlersiniz. Baktınız ki buradan 14'ten yukarı yönlü çıkmaya başlıyor. 14'ten alırsınız. Ben genelde ne yaptığımı size söyleyeyim. İdeal noktası burası mı arkadaşlar? 12 mi? Ben 15'ten başlıyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Bu şekilde aşağı doğru emirlerimi sıralıyorum şöyle. Şuradan şöyle tutayım. 15'ten başlıyorum. 15 nerede? Burası. 10 şöyle tutarsam daha iyi olacak. Buraya kadar sıralıyorum arkadaşlar. Neresi bu? Buranın en alt kısmı. Yani şuranın en alt kısmı. Buradan emirleri böyle büyüterek sıralıyorum. Bunu neden yaptığımı söyleyeyim. Her aşağı düştüğünde benim matematiksel olarak maliyetim aşağı düşecek. Her aşağı düştüğünde dokunsa bile, yani şuraya geldimse vurdu çıktı yukarı. Benim maliyetim çat diye buralara düşecek hemen otomatik olarak. Ben ne yapacağım? Buraya çıktığım zaman satmış olacağım. Mantık bu. Yani biraz üstünden alıp biraz daha altına doğru verdiğiniz zaman Daha artıya çıkmış olabiliyorsunuz. Ha, burada zararda kalmıyor musunuz bazen? Evet, zarar da yazıyor. Şöyle söyleyeyim, bu hisse düşüyor, düşüyor aşağı. Arada bir çıkıyor yukarı. Siz diyorsunuz ki daha bu çıkacak yukarı. Bakıyorsunuz aşağı düşüyor. Maliyetiniz de bununla beraber düştüğü için. Şunu şöyle çizeyim. Hisse buradan geliyor aşağıya. Buradan alım başlıyor sizde. Yukarı yönlü çıkıyor. Aşağı doğru düşüyor. Yukarı yönlü çıkıyor. Aşağı doğru düşüyor. Buraya geldiğinde siz maliyetinizi düşürmüş oluyorsunuz. Sonra buradan da devam ediyor aşağıya. Yukarı çıkacak böyle aşağı düşüyor ondan sonra. Şimdi buradayken siz full zarardasınız. Buradan alım yapmışsınız, yukarıdan alım yapmışsınız. Olabildiğinizin en büyük zararı burası. Fakat döneceği yer de aslında burası. Şimdi burada arada bir şöyle bir gidip geliyor, gidip geliyor. Sizi oyalıyor aslında. Bunu da şöyle yapayım. Siz hala buradasınız ama gün geçiyor gün geçtikçe. Fakat buradan sonra birkaç kere şöyle bir iki tık yapıyor yukarı. Burada satmazsanız işte o zaman buradan hisseden çıkma mantığı bu. Yani ya buradan çıkacaksınız, şuralardan çıkacaksınız, değecek buraya arkadaşlar. Ya buradan çıkacaksınız ya da diyeceksiniz ki ben bekleyeyim daha bu çıkacak. Şunu da yapabiliyor ondan sonra. Geri dönüyor buradan aşağıya. Dönüyor buradan dolanıyor. Sizin satacağınız yerden artık aşağıda dolanıyor buralarda. Sizi bekletiyor açıkçası. Ya bunu bekleyeceksiniz 5-6 ay, 3 ay, 2 ay. Arada bir başlayacak çıkmaya. Çıktıktan sonra da tutmayacaksınız bunu. Çıktı, çıktı, çıktı. Buraya geldi. Artık burada bir yerde kestiniz. Artık burası size kalmış. İsterseniz burada kesersiniz, isterseniz burada kesersiniz. O artık sizin kendi kar marjınıza bağlı. Ben burada kalsın, burada kalsın, burada kalsın. Emirleri farklı farklı da verebilirsiniz. Ben burada bir kısmını satayım, burada bir kısmını satayım, burada bir kısmını satayım. Ne olur ne olmaz diye. En azından maliyet düşürmüşsünüz. Oradan yukarı yönlü parça parça satmak da olur. Böyle de olma ihtimali var. Bunu da ön görün yani. Ben bunu bir örnek olarak verdim size. İttifakı da bu şekilde söyleyeyim. Biz her seferinde buna bakıyoruz ama bu tepki aşağıda, yani daha önce söyledik bunu aşağıda. Hala aşağıda. Mum kapanışı ne olmuş ona bak bakalım. Kırmızı. Yani buna çok fazla söylenecek bir şey yok. Bu aşağı yönlü şu anda. Ha, buradan nereden çıkarsa diye söyledik biz arkadaşlar. Buradan çıkarsa orası neresi? 2.46. 2.46'ya kadar bekleyeceksin. Bunun mantığı bu. 2.46'ya dokunur, ondan sonra yukarı yönlü çıkar. Ya da buradan da aşağı düşer. Önce buraya gelir. Pardon, önce buraya gelir arkadaşlar. 2.44. Sonrasında ise 2.31, 2.26, en ideal yeri 2.24 civarına kadar da gerileyebilir bu. Ama burada buraya gerilerse de arkadaşlar o zaman bu buradan çıkacağı için yukarı yönlü buraya gelecektir diyebilirim. Yani 2, 3, 24'e kadar gelir. Ben bunu tabii aşağı çekeceğim bu arada. Buraya alacağım.
Neden diyeceksiniz? Siz kabaca bunu bu şekilde bakın arkadaşlar. En ideal kısmı burası şu anda. 3'ü gördüğünü varsayın. Daha da düz hesap olsun. Yani bu hisse zamanla 3'ü görecektir. Neden ama zamanla diyorum? Bayağı bir uğraşmış, çıkmış, gelmiş, çıkmış, gelmiş. Bu yine çıkmak isteyecek. Onu söyleyeyim. Yani 0.618'i kesmiş aşağıya. Biz ne diyorduk arkadaşlar? 0.618'i keserse aşağıya buradan alım yapma riski var. Ama ne dedik arkadaşlar? Sizi burada da bekletebilir. O yüzden yatırımlarınız uzun vadeli olacak. Buradan alacaksınız, baktınız düştü, alacaksınız, baktınız düştü, alacaksınız, baktınız düştü. Buraya kadar geldi. En idealini buradan alacaksınız arkadaşlar. Şuralardan alacaksınız. Ondan sonra baktınız çıkmıyor mu? Artık kol, bacak, böbrek keseceksiniz. Bunu yapacak bir şey yok. Ya da bekleyeceksiniz uzun zaman. Zaman zarfı önemli arkadaşlar burada. Diyeceksiniz ki ben bu kadar zaman bekleyeceğim. Mayıs'a kadar, Haziran'a kadar bekleyeceğim. Ondan sonra ona göre değerlendireceğim. Arada bir çıkacak bu. Eğer maliyetiniz sizin için uygunsa çıkıyorsanız çıkacaksınız. Çıkmıyorsanız da bekleyeceksiniz. Bu kadar basit. Bakalım. Sormak istediğiniz bir şey varsa hemen anında cevaplayayım. Bunu özel olarak açtım size. Sormak istediğiniz bir şey varsa cevap vereyim diye. Bu aralar çok yoğunum. O yüzden ne sormak isterseniz şimdi sorun, hemen anında cevaplayayım. Ya da Telegram'dan yazarsanız müsait kaldıkça yine size cevap vermeye çalışırım. Onu da şuraya atayım. Eskilik bozulmuş herhalde. Buradan da bağlanabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde hemen bakacağım bunlara. Neymiş? Tukaş. Şimdi arkadaşlar bakalım Tukaş'a. Tukaş yukarı yönlü çıkmış, dönmüş arkadaşlar. Şimdi o tepkiye bir bakalım. Biz ne dedik arkadaşlar buralardayken? Bu hisse yani şuradayken biz dedik ki bu aşağıya doğru düşecek. Nereye kadar düşecek? 0.618. Sonra buradan yukarı yönlü çıkmış yine. Sonra ne yapmış bu tepkisi? Yine aşağı doğru düşmüş. Şimdi burası kötü. Neden kötü diyeceksiniz? Çıktığının bir o kadarını gelmiş. O yüzden uzun vadeli bakacaksınız buna. Şimdi bizim tepkimiz ne olacak buna, ona bakalım. Çok fazla kıpırdamıyor. Ama gerçi bu çok yukarılardan düştü bu aşağı. Onu biliyorum ben. 18'lerden düştü aşağıya. Buralarda dolanıyor. 2 çıkıyor, 2 iniyor aşağıya. Yukarı yönlü yine çıkması gerekir mi? Evet, çıkacaktır büyük ihtimalle. Gıda olduğu için çıkacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fakat şurada şu var. Şimdi bu 2020 Haziran. Bakalım şöyle Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim diye devam ediyor. Evet. Çıktık, gelmiş, çıkmış, dönmüş, yukarı yönlü denemiş. Şimdi buradan sonra bir daha çıkacak bu. Ama ne zaman? Önemli olan kısmı bu.
Şimdi biz daha önce bir şey çizmişiz buraya. Buraya kadar çıkma ihtimali var demişiz. 10.08'e kadar daha bunu yapmamış. Bunu önce yapması gerekiyor. Yapmazsa olmaz. Arkadaşlar onu söyleyeyim. 10.08'e gelmezse bu daha aşağı yönlü düşer. Tabii bunu biraz da küçük çaplı bakmamız lazım. Günlük bakıyoruz şimdi. 4 saatlik bakalım tepkisi neymiş. Bir de 15 dakikalık bakalım. Arkadaşlar bu çok bekletir size söyleyeyim. Ama tabii ki de en ideal noktalarından bir tanesinde onu da söyleyeyim. Ama bu onun üzerine atmadıkça pek imkansız gibi görünüyor. Bunu da buraya not yazalım. Hemen diğer hisseye gelelim. Arkadaşlar son bir tane daha bakacağım. Sonra vaktim yok. Ayrılacağım aranızdan. Bir tane daha okudum ama sizin dediğiniz gibi Merko'ya bakalım. Ondan sonra kapatalım. Şimdi Merko al daha vermemiş. Nerelere düşmüş arkadaşlar bu? Biz ne demişiz ona bakalım. Buradan yukarı yönlü çıkarsa en fazla buraya gör demişiz ama şunu 15 dakikalıktan çıkartalım. Buraya alalım. Şimdi arkadaşlar bu buradan yukarı yönlü çıkmak istiyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani 0.700'den dönmüş, yukarıda dolanıyor. Burada dolanıyor. Yani büyük ihtimalle buranın üstüne atmak isteyecek. 12'leri görmek isteyecek arkadaşlar. Ama bu zamanı var. Yani bugün olur, yarın olur, ondan sonraki gün olur. Uzun vadeli bakacaksınız arkadaşlar. Alacaksınız, yatacaksınız altınıza. Yastığın altına altın koyuyormuş gibi düşüneceksiniz. Buraya düşecek, alacaksınız. Buraya düşecek, alacaksınız. Şimdi buradan alanlar arkadaşlar buradan almış olsaydı buradan çıkmış olacaktı şimdi. Yani maliyet hesabını bilmiş olsaydı çıkacaktı arkadaşlar. Kısacası şöyle söyleyeyim. Yani bunda 12'yi bekleyeceksiniz. Yani buradan başka çaresi yok bunun. Tam şu an yukarı yönlü görünse de uzun vadede bakıp yani bunu diyeceksiniz ki ben 4 ay bu paraya dokunmayacağım. Merko'yu alacağım buradan, bekleyeceksin. 12'ye belki 2 ay sonra gelecek. Belki 10 gün sonra gelecek. O zaman çıkacaksın. Sonra 10 gün sonra başka bir şey değerlendireceksin. Başka bir uzun vadeli değerlendireceksin. Genelde uzun vadede düşünüp kısa vadede çekmek mantığımız. Ama uzun vadede terste kaldığın zaman da yapacak bir şey yok, bekleyeceksin. Yani Safkar'da nasıl beklediysek zamanında, şimdi artı artı tavan gidiyorsa maliyet düşürdüysek şimdi de onun sefasını süreceksin bir şekilde. Biz zamanında söyledik bunları. Bunlar çıkacak dedik. Merko da bu şekilde arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Neymiş? Dipte sunduruyor. Kesinlikle yani dipte sizi bekletiyor, bekletiyor, bekletiyor. Ondan sonra herkes sattıktan sonra kendileri alıp yukarı yönünü çıkartıyorlar. Kısacası bu. Vaktim fazla yok arkadaşlar. Ben şimdi ayrılacağım. Kendinize iyi bakın. Eğer yaklaşık bir saat sonra, 2 saat sonra vakit bulabilirsem yine canlı yayın açarım. Telegram'dan da yazarım. Telegram'a üye olun. Oradan beni takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Bu yapmış olduğum yorum ve analizler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. İyi akşamlar.